Şu karışık dağda lambalar yanar, şu karışık dağda lambalar yanar. Lambanın şavkına da Fadimem sevdilim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevdilim yazar. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem
Videonun tamamı çok yakında Motosikletli Fotoğrafçı YouTube kanalında. Yeni videoları kaçırmamak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.